Merhaba sevgili dostlar. Tekrar bir aradayız. Efendim, Müge Anlı'yı merak ediyorsunuz biliyorum. Hakkındaki iddialar, eski eşinin yaptığı açıklamalar hakikaten gündem oluşturdu. Son olarak ben eski eşi Burhan Akdağ'a söz vermiştim. Gazetecilik etiklerinin gerektirdiği tarzda söz hakkı vermiştim. O da yeni iddialar ortaya koydu. Bunlar da büyük sansasyon yarattı. Öyle olunca söz hakkı tekrar Müge Anlı'ya geçmiş oldu. Efendim, bugün bu konuyla ilgili son noktayı koyacağım. Bundan sonra fazla gerekmedikçe, zorunlu olmadıkça bu konuda haber ve yorum oluşturmamaya gayret edeceğim. Son olarak dakikalar önce Müge Anlı ile telefonda görüştüm. Dedim ki Burhan'ın açıklamalarını izledin mi? Evet dedi, kulağıma geldi hepsi. Ne yapıyorsun dedim, neler düşünüyorsun? Çok önemli açıklamalarda bulundu. Az sonra hepsini burada sizlerle paylaşacağım Müge Anlı'nın ağzından. Ama önce Müge Anlı'yı özleyenler için güzel haberi, müjdeyi vereyim. Müge dedi ki ATV yönetimine kalsa bu önümüzdeki pazartesi programı başlatacaklar. Ama benim bazı çekincelerim var. Malum ölüm riski içeren bir salgın söz konusu. Bu programı bu nedenle biraz daha erteliyorum. Muhtemelen bayramdan sonra izleyicilerimizle buluşacağız dedi. Eğer dedi ben bu programı şu günlerde yapmış olsaydım beni tefe koyarlardı. Salgın gününde program mı yapılır, stüdyosuna 50 kişi giriyor çıkıyor, bu ne sorumsuzluk diye beni yerden yere vururlardı. Şimdi yapmadığım için eleştirenler var dedi. Garip bir ülkeyiz. Hani ne İsa'ya ne Musa'ya yaranılıyor bu ülkede. Ama ben Müge Anlı'nın bu hassasiyetini önemsiyorum, doğru buluyorum. Gerçekten interaktif bir program var. Çok sayıda vatandaşla temas edilmesi gereken bir program. O nedenle şu aralar ekranda olmamasını doğru buluyorum. Ama dediğim gibi en geç bayramdan sonra Müge Anlı yeniden ATV ekranlarında olacak. Bu müjdeyi verdikten sonra önemli habere geçeyim. Müge biliyorsunuz savcılığa gitmişti. Eşinin bu iddiaları, onunla ilgili türetilen bu haberlerle ilgili olarak ve önemli bir karar aldırdı. Burhan Akdağ için uzaklaştırma kararı aldırdı.
Evet, sevgili Burhan bundan böyle Müge'nin evine 500 metreden fazla yaklaşamayacak, bir güvenlik kararı bu. Ayrıca davalar açılmış. Birkaç dava var kendisiyle ilgili olarak. Müge diyor ki yani hapis yolu bile görünüyor. Galiba bundan sonra da konuşarak kendini zorla hapse attırmaya çalışacak diyor. Önemli bir gelişme gerçekten bu karar. Müge dedi ki kadına şiddetin çok önemsendiği, çok hassas nitelendirildiği bu günlerde tabii ki adalet mekanizması kadınların lehine işlemek zorunda. Bu konuya büyük hassasiyet gösterdiler ve hemen anında bir uzaklaştırma kararı alındı diyor. Sözüne şöyle başladı aslında Müge. Yıllardır arkadaşlığımız, dostluğumuz var. Dedi ki hani ola ki aklında tereddütler oluşabilir. Ya bu kadın acaba gerçekten hani gönül bu. Böyle bir ilişkisi olabilir mi? Ondan bir çocuğu, hamileliği olabilir mi? Sana dedi. Burası çok önemli. Sana şerefimle temin ediyorum ki benim böyle bir ilişkim ve böyle bir ilişkiden olan çocuğum yok. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu değildir dedi. Burada onun ağzından birinci elden bu açıklamayı paylaşmak mecburiyetinde hissediyorum kendimi. Zaten hani ihtimal vermiyorduk biliyorsunuz. Benim tavrım tarzım en başından beri bu konuda netti, belliydi. Müge'nin bir de endişesi var. Diyor ki yani bundan sonra diyor çocuğuma hani bir zarar gelmesinden endişe ediyorum. Hani fotomontajlı paylaşımlar ortaya çıkabilir. Böyle şeyler yapabilir. Çocuğum bundan etkilenir diye endişe ediyorum. En büyük tereddütüm bu. Çocuğu çok üzülmüş bir kere bu olaylardan. Hani Lidya kızımız, evladımız ağlıyormuş günlerdir. Hatta birkaç gece koca kız 19 yaşında annesinin yatağında uyumuş. Ona sarılarak sabaha kadar ağlamış. Kolay değil. Ben Burhan'a da söylemiştim. Ya evlattan daha önemli bir şey yok. Bu işleri artık bu kadar karıştırma. Ortada bir ortak meyveniz var. Onun geleceğini düşünün, onun mutluluğunu düşünün. Bak senin de hani mutlu olduğunu söylediğin bir evliliğin var. 2 yıl önce evlendin. Ne olur bırak artık bu işleri. Kim kimle nerede ne yaptıysa yapar velev ki. İlgilenme. Ha, bir de şunu merak ediyorum. Keşke o gün sevgili Burhan'a da sorsaydım. Yani eşi acaba bu durumdan rahatsız olmuyor mu? Yani Burhan'ın sürekli bu ilişkileri didiklemesinden, yıllar sonra yeniden bunları gündeme getirmesinden acaba eşi rahatsız olmuyor mu? Açıkçası bu da bana göre bir soru işareti.
Vallahi Müge ile dertleştik tabii uzun uzun. Çok özel şeyler de konuştuk. Ama şu kadarcığını söyleyeyim. Ben dedi fiziksel olarak zaten hamile kalamam artık. Yani böyle bir şeyin gündeme gelmesi bile abes dedi. Ben dedi bunu bile bak sana söylemekten imtina ediyorum. Bunu bile bana söyletiyorlar, konuşturuyorlar. Ben zaten çocuk sahibi olamam dedi kızcağız ya. Yani üzüntü duydum. Hayranlar olarak arkasında durun. Sevenleri onun arkasında dursun. Ben arkadaşı olarak daima yanındayım. Destek vermeye devam edeceğim. Bu söylentilere zaten pek de prim vermedim biliyorsunuz. Ama hani gazetecilik kuralları çerçevesinde söz hakkı doğan insanlara da bu ekrandan söz vermek mecburiyetindeydim. Ama olay bundan ibaret. Yani ortada yani can sıkıcı bir durum. Müge'yi muhabirliğinden tanırım. Yani galalara bile gelmeye imtina ederdi. Hani yapımcılarla, sanatçılarla vesaire bir arada olmaya, aynı masada oturmaya bile mesafe koyardı ki hakkında dedikodu falan çıkmasın diye. Yani sakınan göze çöp batar derler. Sevgili Müge bu kadar bu konuya özen gösterirken sonunda gelip böyle dedikodularla, böyle iddialarla karşı karşıya kalması gerçekten üzücü. Yani programı başlayınca her şey ortaya çıkacak. Bayramdan sonrasını bekleyin. Müge orada göründüğünde bu iddiaların aslında aslarının olmadığı da bence kişisel yorumum ortaya çıkacak. Artık bu meseleyi de fazla uzatmaya gerek yok. Çünkü hep söylüyorum, ortada bir kız çocuğu var. Onu esirgemek, kollamak gerekir. Hayranları onun arkasında. Müge'ye dedim ki, ya sen aslında büyük bir servetin sahibisin. Bilmem farkında mısın? Müthiş arkanda insan biriktirmişsin. Sana güvenen, inanan, sarsılmaz inancı olan o kadar çok izleyicin oluşmuş ki bu yıllarda. Bana da sürekli mesaj gönderiyorsunuz biliyorum. Onların da hepsini alıp değerlendiriyorum. Bazılarını da Müge'ye aktarıyorum. Bundan büyük kıvanç duyuyor, sevinç duyuyor. Bu vesileyle sizleri çok sevdiğini ve yaptığı her şeyin de helal olduğunu Paylaşmamı istedi burada. Evet, bu konuyla ilgili bugünlük gelişmeler bundan ibaret. Dediğim gibi artık bu konuya nokta koymak istiyorum. Daha fazla da bunu habere yoruma açmak istemiyorum. İyice özelleşti mevzu. Bir taraftan da artık bir adalet konusu mahkemesi devam ediyor. Çok fazla üzerinde durmayı da doğru bulmuyorum açıkçası. Efendim, büyük ilgi gösteriyorsunuz. I2 Medya çok kısa bir süre içinde gerçekten de büyük söz sahibi oldu internet ortamında. Efendim, bizim burada paylaştığımız yorumlardan, haberlerden alıntılar yapıyorlar, kullanıyorlar, dağıtıyorlar. Olsun. Şu anda herhangi bir telif hakkı gözetmiyoruz. Kullansınlar efendim, faydalansınlar. Malum yokluk zamanı, öyle haber ve yorum eskisi kadar olduğu kadar bolca değil, kıymete bindi. Gözünüz kulağınız burada olsun efendim. Görüşmek dileğiyle.